Enes. Enes.
Gel şöyle bir şey yap. Bir konuş, tamam amca. Gel bir konuşalım. Tamam, burada bir şey yok amcacığım. Gel, gel şöyle şuraya. Amcacığım.
Babası.
Ben babasıyım. Tamam amcacığım. Tamam.
Tamam, göreceğim bak. Biz de işimizi yapıyoruz.
Lütfen.
Tamam bak göreceğim. Biz de işimizi yapıyoruz. Savcı gelmedi daha gelsin ondan
Tamam ben ellemeyeceğim, bir göreyim.
Tamam bak göstereceğiz diyoruz biz sana. Savcı bir gelsin bir görsün. İncelemesini bir yapsın, tamam mı? Biz de işimizi yapıyoruz. İşimizi zorlaştırmıyoruz.
Sağlıkçı varsa
Savcı gelsin.
İşini nasıl zorlaştıracağım ben ya?
Bak, savcı gelsin.
Ya biz 11.30'dan sonra dağıtım yapmadığını fark ettik telefonda. Yani o yüzdelik oranı 11'de sabit kaldı. Kalmaması gerekiyor. Normalde 2 dakikada bir artması gerekiyor. 3 dakikada bir. Yani her verdiği kargoda artması gerekiyordu. Bir 45 dakika falan takip ettik. Oran aynı kaldı. Aramaya başladık. Telefonlarında da cevap vermedi. İşte sokaklarda aradık, biraz gezdik. Sonra aklımıza arabada GPS olduğu geldi. GPS'ten yerini tespit ettik. Buraya geldik. Burada da bir komşu hanım söyledi dedi, 1,5 saat falan oldu dedi gireli. Şey yapmadı dedi yani, görmedik çıktığını. Bir de gürültü duyduk dedi yani. Asansör tarafından dedi bir gürültü geldi, bağırtı geldi dedi. 1,5 saat falan oldu diye. Öyle deyince ben de asansör tarafına gittim. Asansörün altına telefonla baktım ışığıyla. Orada bulduk.